Yeşil ördek gibi daldım göllere, başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben.
Herkesi Kızılay'a kan bağışına bekliyoruz.
Bu güzel davete sevgili Mikrop kardeşimin lafı üzerine çıkıp geldik. Müzisyenler Derneği'ni kurduk İzmir'de. İMSED adında İzmir Müzisyenler ve Sahne Emekçileri Derneği'ni kurduk. Ve şöyle bir şey, böyle güzel bir davete, kan verme davetine biz tabii ki canımızla, kanımızla buradayız diyerekten sevgili Kızılay'ın bu güzel platformuna eşlik ettik. Müzisyenlerin şu dönemde gerçekten sağlıkları, yani ruhsal sağlıkları çok bozuldu. Ne var bunun içinde? İş yapamıyoruz. Belirli bir gücümüz kalmadı ama biz halen böyle güzel platformlarda, böyle güzel sosyal faaliyetlerde, projelerde canımızla, kanımızla, başımızla buradayız. Bu bize mutluluk veriyor. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz arkadaşlar. İzmir'de kurulan bu derneğimize desteğinizi esirgemeyin. Çok çok güzel iş, projelerle biz daha devam edeceğiz yolumuza.
Evet, biz bugün burada gerçekten Covid sürecinde ve öncesinde de biliyorsunuz bir azalma olmuştu kan verme konusunda. Daha 10 gün önce kurulan İMSED, İzmir Müzisyen ve Sahne Emekçileri Derneği olarak, yönetim kurulu olarak ilk etkinliğimizi gelip işte Buca'da Çevik Bir Meydanı'nda İzmir Kan Merkezi ile irtibata geçip böyle bir şey yapmak istedik. Aslında bu bir nevi kutlamamızı, ilk etkinliğimizi kan vererek yaptık. Biliyorsunuz müzisyenler bu süreçte tabii birçok iş kesimi maalesef sıkıntı içerisinde. Müzisyen arkadaşlarımız yani istiyorsa şarkı da söyleyebilirler. Zaten deminden beri şarkılar söyleyerek keyifli bir şekilde kan veriyorlar. Biz de müzisyenlerin çekmiş olduğu bu sıkıntıyla beraber dedik ki evet, sıkıntı çekiyoruz ama bu ülkeye kanımız feda dedik ve bu yüzden biz buraya geldik. Hep beraber kan vermeye geldik. Biz buradan da herkesi lütfen kan vermeye çağırıyoruz. Çünkü kan vermek sağlığımız için de çok iyi.
Benim yerime de Sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı.
Zor durumda da olsak biz şu anda Kızılay'a geldik, kan vereceğiz, desteğimizi esirgemeyeceğiz. Biz burada her zaman ülkemizin, her zaman insanımızın yanında olacağız bir sanatçı, müzisyen kimliği olarak. Derneğimiz olarak, İMSED Derneğimiz olarak biz şu anda Kızılay'a kan vermeye geldik. Biz diyoruz ki kan vermeye zor durumda da olsak bunu yapmak zorundayız. Çünkü hepimizin ihtiyacı var diyorum.
Elinizi yavaş yavaş açın.